Bir gün hac mevsiminde Kâbul Ahbar vardır. Bu meşhur Yahudi alimlerden birisidir. İhtida etmiştir. İhtida ettiği tarih de genelde büyük ihtimalle Hazreti Ömer dönemine denk geliyor. Bu Kâbul Ahbar İbn Abbas'la konuşuyor. Hac mevsimindeyken kaynaklarda benim okuduğum rivayet en azından öyle geçiyordu. Diyor ki burada konuşma esnasında konu şu. Peygamber Allah'ı görür mü görmez mi? Diyor ki Kâbul Ahbar diyor ki bakınız şimdi bu İbn Abbas'tan gelen de enteresan bir rivayettir. Kâbul Ahbar diyor ki Hazreti Musa Allah'ı göremedi. O zaman şey de göremez. Yani peygamber de görmemeli. Bak akıllı adam ha. İbn Abbas'ın çıkışı ne biliyor musun? Kardeşim diyor biz Haşimileriz. Biz dediysek gördü görmüştü. Bitti. <laughs> Aynen böyle. Bunun yani bu
Görülecek gör.
bu mesele geliniyor. Hazreti Ayşe'ye soruluyor. Mesruk diye birisi orada bulunuyor. Ve geldiği zaman Medine'ye gelince soruyor ki ey müminlerin anne sana bir şey söyleyeceğim. Ne oldu? Peygamber Allah'ı görür mü? Yok canım diyor, olur mu öyle şey? Ama diyor böyle böyle oldu. Ayşe patlıyor adeta. Gözleri onu görmez, o gözleri görür. Ayeti okuyor. Her kim diyor eğer bunu söylemişse vallahi diyor Allah'a iftira atmış, peygamberine iftira atmıştır. Bu kadar müthiş bir çıkış. Ve konu kapanıyor. Sahabe döneminde bu kadar konuşuluyor bu mesele. Bitti. Ama ben bir de bunun gerisini anlatayım şimdi size. Burada ne çamlar devriliyor. Bu şu kitabı yazarken burada çok tartışmalı konular vardır. Reklam olsun diye demiyorum da bu <laughs> buradaki mevzudur bu da.
Yok fatura gelmez, korkma.
Yani <laughs> Allah razı olsun. Burada bu Miraç konusunu incelerken, şimdi konumuz o değil ama oradan alıntılayacağım. Bu kapanan dosya bir yüz yıl sonra tekrar açılıyor. İlginç. Ama ben de bu meseleyi anlamaya çalışırken demin hocama da söyledim. Epey akla karayı seçtim. Sonra baktım ki olmuyor. Kur'an'dan giderek ve en erken rivayete inerek oradan hareketle. Şimdi de elimizde bilgisayar da var. O kadar da güzel ki senin görmediğini bile o görüyor, buluyor. Bütün böyle mesela Miraç, Araca, işte Miraç vesaire bu rivayetler nerede, yani bu kelimelerden ilk kaynaklar elimizde, yazılı kaynaklar mevcut. Döktüm ortaya. Ya size bir şey söyleyeyim. Çok ilginç bir tablo çıktı karşıma. Ne biliyor musunuz? Değerli dostlar, benim ya bilgisayar yanıltırsa ama gözle de epey yani inceledim. 400-500'e yakın rivayet vardır aşağı yukarı, irili ufaklı. Hadis kaynaklarında Hicri 235'te vefat eden İbni Ebi Şeybe'ye kadar bir tane Miraç rivayeti yok.
İbn-i Ebi Şeybe'nin Musannefi. Şimdi ha bu araca kelimesi var ama karıştırmayalım bunu. O mesela İsra yolculuğunu semadan gidiş olarak ifade eden rivayetleri var ama doğrudan miracı ilgilendiren bir şey yok. İşte göğün kapısı açıldı gördü vesaire diyor ama o göğe yükseliş değil. Peşinden siyer kaynaklarında İbn-i İshak'tan kalan bir küçük bir nüsha vardı elimizde. Orada yoktur. Orada sadece İsra vardır. İbn-i İshak'ın kaynağını, rivayetini yani eserini günümüze nakleden İbn-i Hişam vardır. Orada Ebu Said el-Hudri'den gelir bir rivayet. Ötekisi Enes bin Malik'tendi. Ben şimdi siyer hadis kaynaklarında 235. İbn-i Hişam 218. 218'de İbn-i Hişam'da var. Daha erken nerede olabilir diye araştırdık, baktık, ettik. Abdurrazzak'ın bir musannefi var. Hayli hacimli bir şey. Orada yok. Ama küçük iki ciltlik bir tefsiri vardır. Baktım ki bir de orada çıktı karşıma. Yani Hicri 210'dan önce böyle bir şey yok. Geçmiyor kaynaklarda. Sahabe de bu meseleyi bilmiyor. Buna şimdi buraya girmeyeceğim de ben buradan şeye geçiş yapacağım. Bakıyoruz ki bu Miraç rivayetlerinde hani Kur'an'dı ya konumuz, siyeri Kur'an üzerinden anlayacaktık biz. Şimdi bakıyoruz ki burada bu mesele tekrar gündeme geliyor ve Peygamberimiz Allah'ı görüyor mu? Rivayetlerde bal gibi de görüyor. Hatta bir ifade vardı. Burada aldım böyle şey olsun diye. Bir günümüzde yapılan Gazali'nin eserlerine seçilerek üretilen bir derlemede aynen şöyle diyor. Peygamberimiz Allah'la diyor zamansız, mekansız, sessiz, sözsüz olarak buluşup konuştuğundan diye devam ediyor. Yani sessiz, sözsüz, zamansız, mekansız ama hem de gördü, görüştü, konuştu. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Zaman yok, mekan yok, bir taraftan bedenen gitti vesaire. Burayı bıraktık ama
Yani bu olmadı demenin başka şeklidir aslında.
yani <laughs> aslında öyle ama rivayette de bu. Şimdi bunun şeyi ne hocam? Referansı ne? Bak bu iddia Kur'an'da var. Nedir? Necim suresi. Buraya almışım şimdi Necim suresini. Necim suresinin başlangıcı çok açıktır. Burada Cebrail'in Hazreti Peygamber'e vahyi getirmesi ve vahyi alması. Bir detay söyleyeyim burada size. O da şudur. Mekki surelerde Cebrail'in adı doğrudan geçmez. Vahiy meleğinin özelliklerini anlatır Kur'an. Hani Araplar vahyi, gayipten haber getiren Peygamberimizin, yani sen de bizden birisin, sen gayipten haber alamazsın, sana birileri söylüyor itirazlarına karşı Kur'an diyor ki O vahyi Allah katında güçlü, kuvvetli, itibarlı elçi hiçbir değişikliğe uğratmadan getirir. Yani onların bu itirazına cevap bu. İşte hatta diyor Kur'an onu görmüştü. Tekvir suresinde 23. ayetinde. Yani Cebrail'i gerçek görünümüyle görmüştü. Ama aynı itiraz yine devam ediyor. Bu sefer Necm suresinde de konu tekrar Kur'an yine üzerine duruyor. Diyor ki onu daha önceden de görmüştü. Necim'de anlatılan ilk vahiy sırasında Hazreti Peygamberimizin Risaletle tanışması, Cebrail Aleyhisselam'dan yani vahiy meleğinden vahiy alması ve onu da görmesine işaret ediyor. Şimdi ayette diyor ki وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً اُخْرَى. Onu bir başka inişinde de görmüştü. Şimdi bu müşriklerin sorusu şeyine, itirazına cevap. Ayet yani diyor ki onu yani vahiy meleği inmişti ve onu görmüştü. Şimdi bizim gelenekte bir de bakıyoruz ki Miraç yükseliş var, orada çıkış var, göğün bir katında Allah'la buluşma var ve görüşme var, konuşma var. Ama ayet inişten bahsediyor, inişteki görüşmeden, rivayet çıkıştaki görüşmeden. Ayet Peygamberimizin Cebrail'i gördüğünü söylüyor, rivayet Allah'ı gördüğünü söylüyor. Ya böyle bir şey olabilir mi şimdi? Dolayısıyla da Müslümanlar, hocam diyeceksiniz ki niye bunu yaptılar? Yani böyle bir şey, bu tip rivayetler niye üretildi? Ben size bir tablo çizeyim. Bu kaynaklarda yazmaz ama sanıyorum sizi ikna edebilirim. Şimdi benim bir derdim de şuydu. Rivayetleri reddedersiniz değerli dostlar. Çok kolay bir şey. Kabul etme kolaycılık olduğu gibi reddetmek de çok kolay bir şey. Bununla bir yere varamazsınız. Biriniz reddeder, öteki kabul eder. Bu bir yere götürmüyor. Bir iddia mı attı İsrafil Balcı ortaya? Bunu niye attı? Buna bakmak lazım. Buna bakınca apayrı bir tablo çıkıyor karşımıza. Ben size şimdi bir örnekle anlatayım. Kur'an-ı Kerim, şimdi siz Müslümanlar olalım şöyle bir grup. Burada da Yahudi, Hristiyan kültürü, yani daha köklü bir medeniyet kültürü var. Ve sizin Kur'an'ınızda Hz. Musa ile Hz. İsa ile ilgili epey bir şeyden bahsediyor. Ve onların mucizelerinden, olağanüstü özelliklerinden bahsediyor. Ama sizin peygamberinize sıra geldiği zaman sizden birisidir diyor o. Hiç buna kapı aralamıyor. Hatta işte bilirsiniz İsra 59'da çok açık bir şekilde mucizeyi kapatıyor. İşte Ankebut 50-51'de okuduğu Kur'an yetmiyor mu size ki bir daha bir şey istiyorsunuz? Bunun teferruatı çok uzundur. Yani niye Kur'an bu cevapları veriyor demeyeceğim. Ben şeyi anlatmaya, rivayet yani böyle bir algının ortaya çıkmasının ki peygamber algısı nasıl dönüşüyor diye. Şimdi Kur'an Hz. Musa'nın Tur Dağı'na yolculuğundan bahsediyor mu? Ediyor. Burada Allah'la konuşmasından bahsediyor mu? Ediyor. Ve on emirde alıyor mu? Alıyor. Rabbi erini ama yok. Kâbul Ahbar da zaten onu diyordu. Bak Musa istedi, Rabbini göremedi. Bak Allah'ın görülemeyeceğini bir başka zaten Kur'an'ın dayanağı da bu. Şimdi Yahudi diyor ki bak senin Kur'an'ında benim peygamberimden bahsediyor. Hem de Allah diyor bak bunu Araf 143 144'e de bakarsanız devamında şey diyor. Yani Allahu Teala'nın Musa ile konuşması ona verilen değere vurgu yapar. Diyorlar ki bizim peygamberimiz daha üstün. Ama şimdi benim peygamberim seninkini dövmesi lazım. Mantık bu. Yani bu nasıl işliyor hocam? Şimdi bizim gelenek Yahudi kültüründe var olan bu Hazreti ve Kur'an'a da yansıyan Hazreti Musa'nın üstün peygamber olduğu anlayışına karşı Hazreti Peygamber'in de daha büyük mucizeler, daha büyük üstünlüklerle ödüllendirildiğini izah edebilmek için şöyle bir yol izliyor. Tur Dağı'na yolculukla İsra, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gidiş arasında bir doğrudan ilişki var. İki peygamberin de böyle bir yolculuğu var. Burayı tamam ama Tur Dağı'nda Hazreti Musa'nın görüşmesi, konuşması, vahiy alması burası yok. Sizinki burada, buradan öteye geçmiyor. Bunu hani derler ya tarih boşluk affetmez diye. Bunu neyle dolduracaksınız? Bir şeyle doldurmanız lazım. İşte burada bu Miraç türü rivayetler devreye giriyor. Ve aynen şu söyleniyor açıkçası. Sizin peygamberiniz görüştüğü gibi bizim peygamberimiz de görüşür. Sizin peygamberiniz yeryüzünde görüşürken bizimki gökyüzünde görüşür. Hatta öyle ki bizim peygamberimiz meleklerin bile alınmadığı öteler ötesi aleme gider, orada görüşür. Ve Allah'ı da bizzat görür. Bak dönüşte de hediyeler getirdi. Ne güzel hediyelerimiz var. Nedir o? 5 vakit namaz. Ondan sonra işte Bakara suresinin son iki ayeti. Allah'a ortak koşmayanların cennete gireceği müjdesi. Şimdi malumun ilamı ne kadar anlamlı olur? Allah'a ortak koşmayanların cennete gideceği zaten yani akidenin temeli. Bunun neresi hediye?
Hepsinde var.
Yani değil mi hocam?
Bütün dinlerde var.
Şimdi evet Bakara suresinin son iki ayeti.
Bütün ilahi dinlerde.
Bütün nüzul dönemi kaynaklarına bakınız. Bakara suresinin tamamı Medine'de nazil olmuş. Ne yapacağız şimdi? Bir şey olması lazım. Hele zaten o beş vakit namaz diyeceğim, o tartışmalara girmeyi zaten hiç düşünmüyorum. Bunlar yani hakikaten içine çıkılmaz bir hal ama hakikaten yüz kızartıcı şeyler var. Yani Allah-u Teala öyle durumlara düşürülüyor ki Resulullah'ı biz yücelteceğiz derken adeta yani Allah-u Teala benim gibi aciz bir varlık konumuna düşürülüyor. Neymiş o? İşte bir de 5 vakit namaz. Hatta bu biliyorsunuz 50 vakittir. Ben onları tek tek topladım bu rivayetleri. 50 vakit hani 5'e düşürülüyorsa bu nasıl olmuş diye. Aman Allah'ım. Ama hiçbir tanesi şunu da söyleyeyim 20'den aşağı ona düştü demiyor. 20'ye kadar yarı oluyor. 25 var. 25 daha bölünemiyor, kalıyor orada. Onar onar geliyor, 20'de kalıyor. Beşer beşer geliyor, gene 20'de kalıyor. Çünkü 20 oldu. Bir gidişte 10, bir dahakinde sıfırlayacak olmuyor.
Sorun burada. Orada tıkanıyor rivayet. Ve en sonunda diyor ki son gelişte benim nazarımda hüküm değiştirilemez ama 1'e karşı 5 diyor ve 50'ye böyle tamamlanıyor. Zaten oraya gelene kadar bir sürü değiştirdin. Haşa ey Allahu Teala. Yani niye sonunda da bari onu da değiştir? Şimdi burada ama Musa daha tabii.
Musa Aleyhisselam daha merhametli çıkıyor.
Eğer Musa olmasaydı biz de yanmıştık. Çünkü niye? Dönüşte diyor ki ne hediye verdi size? 50 vakit namaz. Ya kardeş sen deli misin? Olur mu 50 vakit? Bu ümmet kılamaz bu namazı. Olur mu böyle şey? Ne olacak?
Allah bilmiyor ama o biliyor haşa.
Ha ya şimdi Allah bilmiyor. Allah yarattığı kulunu bilmiyor. Bak bu ayet de bak. La yükellifullahu nefsen illa vüs'a. Ya bu ayeti indiren, yani bu ayeti inzal eden Allahu Teala kulunun kapasitesini bilmiyor. Hazreti Musa uyarınca Cebrail de o arada benim gibi bir adam orada duruyor. Peygamberimiz dönüyor. Ne diyor bu falan. Vallahi doğru diyor diyor Cebrail. Aynen böyle. Vallahi böyle, billahi böyle ya. Karikatürize etmiyorum vallahi dedim. Bakınız inanın böyle. Ve hadi iş başa düştü. Git bunu düşür. Bir gidiyor işte geliyor, bir gidiyor. Çetin bir pazarlık var. En sonunda Peygamberimiz artık dayanamıyor. Yeter diyor ya, daha gönderme tamam, daha yüzümde tutmuyor, gidemem ben diyor, kusura bakma.
<laughs>
Tövbe ya Rabbi ya Resul. Musa olmasa Peygamberimiz bilmiyordu. O Cebrail de ve böylece Allah'a gidiyorlar, yanlışını düzelttiriyorlar. La ilahe illallah. Bu nereye götürür? Yani şimdi bunu Müslümanlar değil de birileri üretse tamam dersiniz ki yani gayrimüslimler ancak bu